Evet değerli izleyicilerimiz, arkada Murat kardeşimiz gösteriyor. Antalya'nın en güzel dağları, meşhurdur buranın yağları diyorum. Sen nereye gittin abla? Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa.
Efendim biz de hanımla...
Selamünaleyküm.
Ha, aleyhine ve aleykümselam, hoş geldiniz efendim.
Nasılsın abi?
Çok şükür, çok şükür bu halimize, bugünümüze.
Şimdi Hacı abi diyor ki buraya serdik sofrayı, dedi ki arkadaki güzellikleri de gösterelim. İyi de diyor bizim gözümüze güneş geliyor diyor. Abi güneş bir tek senin gözüne mi doğuyor? Biz ne yapacağız?
Hayır efendim, hayır. Efendim ben zaten sizi düşünerek konuştum, yoksa kendimi düşünmedim.
Vay, isim ne abi?
Evet evet, Mustafa Arslan.
Mustafa. Ha söyle dedesi söyle.
Ver.
Verdim. Hadi buyur.
Sen de al.
Aldı.
Evet. Oğlum birazcık aralı tutar mısınız şöyle?
Ha.
Aferin, aferin.
Adın ne bakalım senin?
Altı.
Abdul. Ne güzel. Abdul değildir ya Abdullah'tır.
Altu.
Alptu.
Numarasına girir mi?
Öyle mi?
Altu.
Alptu.
Altı.
Eyvallah. Torun değil mi?
Aferin çocuğum. Evet, torun.
İsim neydi Hacı abi?
Mustafa Arslan.
Senin ablam?
Türkan Aslan.
Ya burada aslan gibi insanlar yaşıyor dediler böyle.
Efendim burada dağın ete, dağın ete aslan gibi olmak zorundayız.
Yürekleri aslan yürekli. Mustafa abi sofraya yanaşalım.
Evet efendim.
Yanaşalım. Mustafa abi ben böyle organik sofralarda yiye yiye yaptım. Bu gördüğün bıldırcın kası.
Hı.
Sofrada içeceğiz inşallah. Tarhana çorbası. Sizin burada tarhana çorbası bir kaşıkla bir de abi.
Evet efendim. Evet evet. Böyle de içilir. Kaşıkla daha güzel, mükemmel olur.
Mükemmel. Sen mi yaptın anne?
Gel, gelinim yaptı.
Evet efendim. Evet. Evet.
Gelin yaptı.
Ha.
Gelin sana bakıyor ha.
Abu gelinim gibi yok.
Ciddi mi diyorsun?
Tabii tabii.
Çok mu seviyorsun gelinini?
Çok seviyor, o da bizi çok seviyor.
Kızından ayırmıyorsun yani.
Hayır hayır, kızımdan düştün.
Abi.
Gelin.
Ne denir bu gayrını?
Duymasın, duymasın.
Kim?
Kızın. Yoksa kızın mı yok?
Bir şey de var var kızım var.
Kızımdan da üstün dedi. Mustafa abi kaç yıllık evliyiz?
<laughs> Efendim e, yetmiş ikiden beri devam edin sayın.
yetmiş ikiden beri. elli bir yıllık evlisin.
Doğrudur efendim.
İlk kim kime aşık oldu?
Evet efendim.
Önce bizim şeyimiz yoktu yani.
Neyiniz yoktu yani?
Aşıklık gelene.
He?
Efendim aşıklık derken
Vallahi Mustafa abi senin ağzın laf yapıyor. Şimdi yoktu moktu deme.
yok yok.
Sence yengeyi gözüne kestirdin.
Evet.
Belli bak, ben anlarım yani.
Doğrudur.
Sen sosyal bir adama benziyorsun çünkü.
Ee, birazcık.
Yoksa baban muhtar mıydı?
Ben kendim muhtardım.
Nasıl oldun?
Neyi nasıl oldum? Muhtardım işte.
Muhtarlığı nasıl oldun?
E,
E, anandan babandan muhtar doğmadın hoş.
elbette efendim, elbette.
Kendini sevdirdin, saydırdın.
E, mutlaka.
Yengeden uzaklaşma. Ye
Yenge mümkün mü? Mümkün. Hatta aramıza senin girmeni de istemiyorum.
Onun işi nasıl yapacağız? Al o zaman abi.
Evet efendim.
Al konuş Mustafa abi. Ha, buyur.
He.
Sen sor, sen cevapla.
Evet efendim.
Buyur.
Hayat Hanım.
Efendim.
Nasıl bugün birazcık daha gülümsedin, dün birazcık daha e, suratın ekşiydi. Ben de rahatsızdım sizin bu neşe açıklığından dolayı.
Aha.
Ama şimdi ise hakikaten, hakikaten gülümsedin.
İyiyiz. Ha, güleç.
Teşekkür ederim. Her zaman da böyle bekliyorum sizleri. Evet sayın misafirlerimiz.
Mustafa abi sen program mı sunuyorsun, yengeye metiye mi düzüyorsun?
Buyurun efendim.
Programı sun, buyur. En iyisi gezmek programı Kuzdere'de kahvaltı.
Heh.
Top sende, sunucu sensin. Aha da buradan söylüyorum. Yönetim kurulu başkanımız da Antalya Alanyalı Mustafa Bey. Ben hemşeriniz Mustafa Bey'e bıraktım mikrofonu.
Hayır efendim, hayır hayır hayır.
Hadi.
Lütfen.
Ben çekildim aradan, yardım etsin sana yaradan. Hadi sun bakayım.
Evet. Gel.
Eşine sor de ki ne yaptın bana diye, hadi.
Evet. Hayat Hanım, e, bugün gelen misafirlerimiz için neler neler hazırladınız? Bak.
Gelinim hazırladı.
Bravo, bravo. Evet.
Hep gelin yaptı diyorsun.
Hep gelin yaptı.
Sen hiçbir şey yapmadın.
Ben de yardım ettim geline.
Öyle mi?
Tabii.
Ne yaptın?
İşte bir ucundan yardım ettim.
Ya gel gel abla gel. Gelin diyor, başka bir şey demiyor ya.
Ya ben bakıyorum. Ben şeyim kıymetlisiyim yani.
Öyle mi?
Aynen.
Evet.
Ama çok değişik bir laf. Öp öp. Değişik bir laf söyledi.
Aynen.
Dedi ki kızımdan daha çok seviyorum dedi.
Aynen. Yani annem içindeyiz.
Peki ben de sana bir soru sorayım. Sen annenden çok seviyor musun?
İkisi aynı.
Gelin uyanık. Gelinle kaynananın da arasına girmeyin. Elinize sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Evet.
Bir
Afiyet olsun.
Olsun.
görelim dedik. Gelin gelin deyince
Aynen.
Gayet.
öve öve bitiremiyor.
Çok iyi yaptınız.
Evet.
Aynen.
Tabii.
Allah razı olsun. İyi kahvaltı hazırlamışsınız.
Afiyet olsun.
Çok beceriklidir.
Öyle mi?
Ee, maşallah.
Allah razı olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.